Bak.
Babası oğluşuna ne almış?
Ne?
Bak bakalım baban sana ne getirmiş. Sıkı tut, düşer de kırılır o elindekini. Elindekini bırak, elindekini bırak. Anneciğim elindekini bırak. Ver.
Ne buldum?
Bırak. Bak bakalım ne getirmiş baban sana, dur. Bak ne getirmiş baba sana. Aa, kırılmış bunun kenarı.
Yenisini aldım.
Elleme anneciğim. Bak baban sana ne getirmiş. Ne oğlum?
Boyuk.
Ne yapacağız onu?
Yiyecek mi?
<laughs> Anneciğim bu yenir mi hiç? Ay çok da güzel. Turuncu balık. Değil mi? Turuncu balık almış babası oğluma. Ay taşları da var içinde renkli renkli oğlum, gördün mü?
Ne?
Ay çok güzel. Yemleri annem, balığın yemleri.
Niye şöyle diye?
Anneciğim elini keser annem, orası kırılmış onun. Baban sana yenisini almış bak. Burada yenisi var. Evet bak burada yenisi var. O kırılmış ya, baban burada yenisini almış.
Niye?
Balığı bunun içine koyacağız.
Açayım bir.
Beğendin mi anneciğim balığını? Ne koyacağız balığın adını anneciğim?
Buradan ya.
Utku Hamza mı koyalım balığın adını?
Çünkü bende.
Senin adından mı olsun? Başka bir isim koyalım ona bence. Acıkmış olabilir mi bu hayatım?
Acıkmıştı evet.
Ay çok güzel oğlum. Ne yapıyorsun oğlum?
Bayımı çalıştırıyorum.
Balığını nasıl konuşturuyorsun bakayım?
Bayım ne yapıyorsun?
Ne yapıyormuş?
Sen ne yapıyorsun? <laughs> Böyle tanışıyorum işte.
<laughs> İyiymiş mi balığın?
Ne söyledin sen bana?
Hani nerede anneciğim?
Hı?
Korktu mu anneciğim? Bak oraya saklanmış. Korkuttun mu balığımızı annem? Ay çok güzel. Utku Hamza'nın ilk evcil hayvanı.
Hadi ya benim bu benim.
Evet, ilk evcil hayvanımız balık.
Bir tane de toz kalıyor.
Ay çok güzel ama bu turuncu turuncu, bakar mısın ona anneciğim?
Bir de yanına yaşıyor yarış.
Yeşil mi? Babası duydun mu?
Yanına Buradan saydım onu.
Bunun adını mı Buğlem koydun?
Evet.
Yeşilin adını da Utku Hamza mı koyacağız?
Evet ama 3 tane olsun.
3 tane mi olsun? 2 tane bence yeterli. Bence bir tane de yeterli anneciğim.
Kanka da var.
Ne?
Kanka da var. Kanka da var.
Kanka mı var?
Da.
Başka kim olacak?
Elbise olacak.
Kim?
Elbise.
Say bakalım kaç tane olacak balıkların.
Sayıyorum ben.
Buğlem. Ama düşürürsün anneciğim.
O zaman burada suyum var.
Evet. Sen balığın karnını doyurdun mu oğlum?
Evet.
Yedi mi yemeklerini?
Dedi. Bir yukarıdaki yeri yiyememiş.
Evet, evet orada duruyor yemleri değil mi? Acıkınca yiyecek onları. Günde bir tane yeterli değil mi oğlum balığımıza?
Aha.
Yoksa çatlar. Evet.
Tutamaz.
Turuncu balığımız. Evet.
Anam ben demedim bu yanda.
Utku Hamza'nın ilk evcil hayvanı turuncu bir balık.
Bir tanesi de ne? Bir